Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine 21 PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda M17 Royale Pass alakalı en son görüntüleri beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. 50 seviye setinden tutun 1 seviye setine, normal işte ne bileyim silah desenlerine, Redeem'deki bu Royal Adventure'daki silah desenlerine, bedava silah desenlerine falan filan hepsini inceleyeceğiz. Daha önceden hangi silahların geleceğini de söylemiştim. Şimdi şöyle bir ona geçmeden önce arkadaşlar şöyle bir hemen bir popülerlik kısmına bakalım. Kimler popülerlik atmış? Şöyle bir bakalım hızlıca. Kuzgun Çavuş var. AZ Baldwin var. Furkiş var. Ta Korkmaz var. Mezarc 02 var. Furkiş, Dedektif, King Bedo, Dextro, Furkiş, NRX Kurt, Resmi, başka kim var? Başka da gözükmüyor. İsmi gözükmeyen arkadaşlar varsa da onlara da teşekkür ederim. Hemen bir iki sorumuz var. Onları da bir halledelim. Şöyle bir aradan çıkaralım. Reis RP altın tavuk ödülü nasıl kazanılıyor? Neye göre veriliyor? O tamamen benim bildiğim şans. Yani bizim bildiğimiz şans. Arkadan başka bir şey <laughs> dönüyor mu bilmiyorum yani. Ama tabii orada seçilen arkadaşlar iyi popülerlik kasıyor. PUBG Mobile Team'den haber var mı? PUBG Mobile Team'den haber yok arkadaşlar. Yani bu saatten sonra PUBG Mobile Team'i ayağa kalkar mı, açarlar mı tekrardan? Yani eski haliyle bile açsalar, yani ilk geldiği gibi böyle 5 yıl öncesi gibi bile açsalar bayağı bir sarsar ortalığı. Şu an bir herhangi bir haber yok. Ama olursa paylaşacağım. Selam abi, benim 18 tane puan koruma kartım var. Aktif ettiğim halde eksi yiyorum. Kademe as ustası 3. Ya bu koruma kartlarında herhalde belli bir kademe var değil mi arkadaşlar? Hani bir yere kadar onunla gidebiliyorsunuz. Ondan sonra artık koruma kartı bildiğim kadarıyla işe yaramıyor yani. Yine yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü ben çok rank kasmadığım <laughs> için yanlış olmasın. Evet arkadaşlar, şimdi sorularımız bu kadar da gelelim ödüllerimize. İlk önce tabii şöyle bir avatarla başlayacağız ama seti de göreceğiz arkadaşlar. Komple onu da söyleyeyim. Hemen 50 seviye avatarı arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda. Bu arada 50 seviye seti bence son zamanlarda gelmiş, hem sade ama çok güzel bence ya. 50 seviye setlerinden bir tanesi. Şöyle bir çerçevemiz var arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi. Bir seviye setimiz bu şekilde olacak. Kırmızı saçlı, gözlüklü. Tabi tam setin komple hepsini göremiyoruz şu an ama nasıl olacağını buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Alt taraf böyle mavili falan, cincikli boncuklu bir şeye benziyor.
Bunun yanında arkadaşlar şöyle bir renklerin kısmını anlayabiliyoruz. Çok net değil ödüller arkadaşlar. Ama olsun. Ekranda gördüğünüz gibi bir seviyede MK47 gelecek arkadaşlar. Sarı, turkuaz böyle renkleriyle beraber araya da böyle siyahlar filan serpiştirilmiş. 35 seviyede arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi <laughs> Royal Pass'ların değişmez silahı garanti 2 Royal Pass'ta bir kesinlikle olan M16 A4 arkadaşlar. Yalnız desen hoşuma gitti. Beğendiniz mi bilmiyorum. Benim hoşuma gitti yani. Sarı böyle hoş. Hani gayet sade, güzel. Şu M16 A4'de de bir PUBG Mobile'de otomatik olayı bir gelse var ya, o tadından yenmez artık. Herkes der ki tamam sıkıntı yok yani. Ama olmuyor ya. 40 seviyede arkadaşlar şu şekilde bir Kar 98 var. Ekranda gördüğünüz gibi. Tabi yine desendeki netlik tam gözükmüyor ama anlaşılabiliyor. Yani bir seviyedeki biraz şeye benziyor. Aslında MK47 diyebiliriz. Yine böyle mavi sarı, arkada böyle şey kısmında böyle bir mavili böyle ışıklı bir şey var. Gelelim 50 seviye setine arkadaşlar. 50 seviye seti bu. Bence çok güzel arkadaşlar. Bilmiyorum, benim inanılmaz hoşuma gitti. Siyah ve beyazdan oluşan bir set. Bir tarafı siyah, bir tarafı beyaz. Yukarıdaki saçındaki bu artık tokalar da öyle yapmışlar. Siyah beyaz. Ayakkabısı filan her şey öyle. Bence çok güzel ya bu set. Yorumlara yazın. Sizce M17 50 seviye seti nasıl? Beğendiniz mi? Gelelim hemen şeye. Şöyle bir set geliyor arkadaşlar. Royal Adventure kısmında. Sanki bir seviyedeki sete uygun gibi renkleri alt kısmından bakarsanız arkadaşlar. Ve şöyle bir de bizon deseni oyuna ekleniyor arkadaşlar. Royal Adventure kısmında. Burası da bu şekilde. Evet arkadaşlar, M17 Royale Pass ödülleri genel manada şu an böyle. Tabi ara ödülleri de önümüzdeki günlerde görürüz diye düşünüyorum. Daha net görebiliriz belki bunları da. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Bura nere ya?
Buru nere mi? Sanok.
Ben göremedim. Ben daha giremedim ya.
Bayağıdır gelmiyordu burası ya.
Giremedim bile ya. Bak ya. Ha girdim. Öldü. Arkadaşım dur bir canlanayım. Önümde mi var ya? Ben mi göremiyorum?
Ben basamıyoruz ya. <laughs>
Allah kör oldum.
Kör oldum, göremiyorum. Nasıl yatıyor bak.
Adamlar nerede?
Vuruyoruz abi.
Adamlar nerede diyorum abi. Vuruyorum ben de vuruyorum. Oy, iki tane.
Mermim bitti. O kadar çok vuruyorum ki. <laughs> Sonunda vurdu beni.
Ha. Kilim çalındı.
Hayır. Kapat oyunu. Dilin çalındıysa yapamazsın sen.
Yapacağım abi. Mecburen. Oğlum sen benim adamımı niye vuruyorsun lan? Ağacın arkasında adam var. Ha. Öl.
Evet.
Anam. Ölmüyor ya.
Ölmez.
Ben de öldüm. Şimdi ben sizi yemez miyim?
Ah, sağdan aldı. Lan tam bombalıktı burası ya.
Abi,
Vallahi billahi.
adam dibimdeymiş ya.
İyi iyi. Ya Sanhok şeyleri güzel ya. Keşke hep Sanhok gelse.
Keşke.
İlk başlarda çok geliyordu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.